Evet arkadaşlar, maçı durdurmak, en baştan başlamak zorunda kaldım. Bir sorun oluştu. Şimdi düzelttim. Arkadaşlar düzelttim. Aynı oyuna baştan başladım arkadaşlar. Orada bir sıkıntı oluştu. Junior at pasını at ya. Vinicius, Vinicius. Çık. Vinicius ya. Tamam. Bir şey olmaz, tamam. Dalarda. Dur, kaç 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 kaç, verme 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 verme. Oo, tamam. Çamur. Ya yaşındaki çocuğa da yapmaz. Vinicius, Vinicius'tan harika hareketler. Vinicius aldı topu. Vinicius. Vinicius vur Vinicius. Gol! Gol sandım arkadaşlar. Gol sandım ya. O kadar gol gibiydi ki. Mbappe. Bu sefer de Mbappe'den geldi şut. Evet, bu oyunda şu an arkadaşlar üçüncü ligdeyim. Oyunu bilmeyenler için ismi tekrar söyleyeyim. P L S. Oynamak istiyorum. doksana! Vinicius Junior! Daha on sekizinci dakika Vinicius. Hadi Mbappe, Mbappe, Mbappe. Mbappe, ne yapıyorsun çocuğum? O evlat. Tamam, Federico Valverde, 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 Valverde sürdü, Valverde, Valverde, Valverde açtı yerden, Valverde bitir Vinicius. Gol! Vinicius Junior ikinci golünü atıyor birkaç dakika sonra maç içinde. Top Vinicius'taysa bu maç tehlikeli arkadaşlar. Milato, Milato aldı. Dikti uzun. Tamam. Uş. At oradan. Mbappe. Hayır, ucundan gitti. Ucundan gitti arkadaşlar.
Kylian Mbappe'den bas Vinicius'ta. Vinicius olmadı. Olmadı. Arkadaşlar devam etmemi istiyorsanız bu oyuna, bu oyuna devam etmemi istiyorsanız arkadaşlar ilk videom olduğu için beş beğeni alırım. beş beğeni gelirse arkadaşlar devam ettireceğim. beş beğeni gelmezse devam ettirmem arkadaşlar. beş beğeni geldiği zaman devam ettiririm. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Courtois aldı. Dik Courtois. İlk yarı bitti. Hala izleyip abone olmayanlar var arkadaşlar. Hadi hadi. Aha, Mbappe ne yapıyorsun ya? Arada gelen milli oyuncu, milli oyuncu, milli oyuncu. Türkiye milli oyuncu. Yuvi. Hop. Hayır ya. Alacaktı. Uzun oyna. Aferin. Kalecileri aldı. Hayır. Bellingham, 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 Bellingham attı Bellingham. Milli oyuncu Arda Güler. Valverde. Valverde kaldırdı. Gol! Vinicius Junior bir tane daha. Hat-trick mi yaptı Vinicius? Evet. Vinicius Junior'dan hat-trick. Vinicius.
Hadi yaparsın Valverde. Yok Modric, Modric, Modric. Modric, Modric, Modric vur Modric. Modric. Tekrar Modric. Dışarıda. yetmiş ikinci dakika. Mendy. Uzun oynadı Mendy. Pilato uzun oyna. Oyna uzunu. Attı. Olmadı. Offside. Bizim suçumuz. Ortada boş bıraktık adamı. Arda Güler baskı yapıyor. At uzunu. Gel yine Mbappe. Hadi sürdün. Hayır. Aldı. Aldı Mbappe. Ya içte kimse yok ki. Neyse Vinicius sen aç. Oradan bir şut. Gol! Gol! Bellingham! Arkadaşlar gole bakar mısınız? Bellingham! Ne yaptın Bellingham? dört sıfır. Hadi. Defans. Defans. Sen geç yerine. Carvajal. Valverde dışarı attı. Uzatmalara gelmişiz arkadaşlar. Maç bitmek üzere. Aldın. Aldın Valverde. İyi. Mbappe. Mbappe son atak, hadi Mbappe. Evet arkadaşlar, Mbappe ile beş sıfır yapabiliriz. Mbappe orta açsa, Vinicius vursa şu an çok güzel. Evet, tam da dediğim oldu. Hayır. Bitirdi. Vinicius Junior doksan yedinci dakika. Uzatmalarda arkadaşlar beş sıfır öne geçiyoruz tekrar. Tekrar demeyeyim, yanlış söyledim. Arkadaşlar kanalıma, kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. beş beğeni devamını yapacağım. on beğeni gelirse arkadaşlar milli takımda oynayacağız. Hadi görüşürüz.